Kurtlar Vadisi dizisinin takipçileri, dizinin yeni sezonunu heyecanla beklerken, ünlü oyuncu Necati Şaşmaz, katıldığı bir televizyon programında artık dizinin yeniden istenmeye başlandığını ve nasipse çok kısa zaman sonra tekrar ekranlarda olacağı haberini verdi. Şubat ayında başlaması beklenen Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin yayın günü ve oyuncu kadrosu henüz netleşmedi. Teşkilat dizisinden ayrılan Gürkan Uygun'un da diziye döneceği belirtiliyor. Yine aynı şekilde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ekibinden bazı isimlerin de kadroda olacağı ifade ediliyor. Tüm gelişmeler böyleyken sosyal medyaya düşen Kurtlar Vadisi Kaos'la ilgili olduğu öne sürülen bir video olay oldu. Videoda Süleyman Çakır'ın yaşadığı görülüyor. Yoğun bakımda olduğu sahnelenen Süleyman Çakır'ın Polat Alemdar'a, "Can Polat seni görmek güzel," dediği görülüyor. Hangi oyuncuları Kurtlar Vadisi dizisinde görmek istersiniz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kurtlar Vadisi dizisi ile ilgili güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.